Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından Menteşe Kent Park olarak yapımına başlanan tesis vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda yeniden değerlendirilecek. Mahalle sakinlerine yapılan anket sonucunda tesisin ne olarak hizmet vereceğine karar verilecek.
Ben de oyumu kullandım. Yani inşallah güzel bir şey olur, güzel değerlendirilir.
Bence yararlı bir proje olacak. Vatandaşlara sorulması gayet hoş bir durum.
Muhteşem bir şey bence. Hani insanların görüşlerinin önemsenmesi çok güzel bir şey. Ben böyle bir şeye şahitlik ettiğim için çok gurur duydum yani açıkçası. Çok mutlu oldum.
3 yıldır bu mahallede oturuyorum. Semtimiz çok güzel. Gerçekten çok güzel, nezih bir yer. Dönüştürme ya da halkın fikrini alma çalışması da çok son derece önemli. Bence olumlu buluyorum. Ya umarım iyi bir sonuç olur, güzel olur.
Halkımızın istediği talepleri hangisi çıkarsa onu uygulayacağız. Mahalle sakinlerimizin istekleri neyse hayırlısı o olsun diyoruz. Şimdiden hayırlı olsun.